Oğlum gir aboneliklerine.
Ya oğlum dur ben.
Gir aboneliklerine.
Tamam. Abonelikleri göster. Ben söyleyeceğim. Taner Aras.
Şuraya koy da göreyim ben.
Ya hayır ben.
Göreyim. Benim görmem önemli.
Tamam buradan görüyorsun. Taner Aras.
Şu ayağını bir çeker misin lütfen?
Taner Aras.
Evet geçtim. Taner.
Taner Aras.
Ta.
<clears throat> T büyük.
Bekle şöyle yapalım.
Taner. Nereye gidiyorsun? Ta ebe
Lan dur lan. <laughs> Şuraya. Şöyle bir alt boşluk bırakacağım.
Niye?
Bura benimkiler, tamam mı? Bura şimdi seninkiler.
Seninkilere gel.
Neyse ya, benim buraya yazayım işte. Üf. Umurumda mı? Ta.
Taner Aras.
Ner.
Aras da büyük. A da büyük.
A büyük mü? Tamam.
Aynen A da büyük. Taner Aras 34.
Okey. 34 yazıyor mu gerçekten?
34 yazmıyor gerizekalı.
Lan oğlum. <laughs> Şu isim.
Eğlenceli çocuk fazla.
Onu yazalım. Onu yazalım.
Onun hepsi. Bak E büyük.
Hepsi mi büyük?
Yok. <laughs> Eğlenceli. Eğlenceli. Eğlenceli.
Eğlenceli.
Celi.
Hı hı.
Çocuk da küçük. Çocuk. Çocuk fazla. F büyük. Çocuk
Tamam lan dur, anlıyoruz.
fazlı.
Şu an isim görünmedi, öyle değil mi?
Fazlı.
Alta geçti.
Bir şey olmaz. Eğlence çok fazla. Hadi. Hadi.
Lan dur Allah Allah.
Ne kadar pimpirik birini görün.
<laughs> Buraya başladım.
Enes Altintas.
Ne?
Enes Altintas.
<laughs> Altın.
E büyük.
E büyük mü?
Enes Al.
<laughs> N büyük mü? Enes.
Yok Enes. Enes Altıntaş.
Enes A büyük mü?
A büyük. Bak ben biraz al.
A.
Tin.
Dur lan, L yazdık.
Al.
Şu an arkadaşlarımız niye görmüyor?
Al. Al. Al.
Boş ekranı gösteriyoruz biz.
Al.
Tamam lan dur. Şöyle en yukarıda görüyorsunuz.
Altıntaş. Sen yazamayacaksın herhalde ya.
<laughs>
Biz bu yazıyı bir yılda ancak bitiririz. <laughs> Abi pimpirik olduğu için.
Altın.
Altın taş. Taş. Tas. Tas.
Altın yazdım. Altın taş.
Altın tas. Anlamı bıktım mı var?
Tas.
Altın.
Bitti. <laughs>
Futbolun dünya. Futbol. Futbol dünya.
Oğlum alfabeyi unuttum bu.
Futbol.
Bak foot fit diyor.
Futbol. Bol bol.
Tamam futbol.
Dünya.
Güzel isimmiş.
Futbol dünyası.
Dünyası.
Emir Horoz.
Tamam dur lan.
Cumartesi günü biter bu yazı.
Ne ala? Abi bugün cumartesi video var ya. Bugün pazar değil mi? Yok, bugün cumartesi. Yarın okul tatil.
Emir Horoz.
Bugün cumartesi değil mi lan?
Bugün pazar.
Lan hangi ara pazar? <laughs> Hangi ara pazar oldu?
Emir Horoz yaz. Emir Horoz yaz.
Artık şu telefonu verelim. Dur lan.
E. Git al bana ne? E. <laughs> E büyük mü lan?
Harbi pazar mı bugün?
E büyükmüş. Allah.
Pazar evet ya. Aga keşke cumartesi olsaydı. Aga be. Yarın okullar açılıyor. Nereden hani?
Arada Emir küçük yazılacak salak.
E.
<laughs> Bak. Emir.
Niye büyük yazıyor?
R. E. <laughs> Lan ne alaka? E. E. Lan lan.
<laughs> Allah. Sil sil sil. Çekil lan şuradan, sen yazmayı bilmiyorsun.
<laughs> E. Mir. Emir Horoz.
Horoz büyük mü?
Küçük.
Ho.
CD Fedoal. Anti kapı.
Lan. X yazdım ben.
Sude.
Şimdi kim?
<laughs> DC. F O A.
Su.
Ben bunu valla abonelikten çıkartırım lan Sude.
Değişik. Lan ne alaka? Arda ama sen onu abonelikten nasıl çıkartacaksın? Gerizekalı. O çıkmak isterse çıkar. Allah'ım bak.
<laughs> Ben vallahi. İyi tamam, seni abonelikten atacağım öyle. <laughs>
Aga atamıyorsun diyorum ben.
Babamın telefonundan atarım. Vallahi ben atarım.
Atan.
Fantastik gibi atarım.
Atan atan. Atan.
Öyle bir atarım ki.
Kop atan he. Dedem mi diyor oğlum atacaksın?
Evet.
DC.
DC. DC.
Tamam lan.
Dijital. D. DC. DC. DC yazdım.
<laughs> Lan DC yazdı.
DC F O Dal. F O Dal.
Feodal mı? Tamam yazalım.
F O Dal. O dal.
F O.
O dal. O dal. O dal bak. Oradaki dal. Bak oradaki dal bak.
Tamam lan tamam. Lan onun bak. Şu bacağını bir çek, niye şöyle oturuyorsun sen?
<laughs> Canım istiyor. Sude.
Sude yok lan. D yok.
<laughs> Vallahi ya.
D yok. Okey tamam.
Sude. Alta geç. Bu kim lan? MRP.
Ne?
M R
M R İsmi de el yazısı yazmışsın bilmem.
M M R.
M
Ay eskilerin kralı. Eskilerin alfabesi.
M <laughs> Aga.
Eskisinin alfabesi. Ne kadar eski bir çocuk ya bu.
MRP nokta mı var lan sonunda?
Ne bileyim. Aynen sonunda nokta var.
Güzel isimmiş.
Beşiktaş delisi.
Ne?
Beşiktaş delisi. Beşiktaş.
<laughs> Bir de Beşiktaş bir şey anladım mı?
Beşiktaş delisi.
Beşik.
B büyük.
Taş. Tamam lan.
Lan Beşiktaş. Senin ben beynini ya. Senin.
Ya bana ne ya?
<laughs> Ya ben bu sefer ayrımcı oldun. Yaz.
Harbi ayrımcı bu.
Adam gibi yaz. Ayrımcı bu. Beşiktaş.
Taş mı yazıyor, tas mı yazıyor?
Beşiktaş delisi.
Taş taş taş.
Taş delisi.
Delisi büyük mü?
Yok, küçük. Delisi.
Güzel isimmiş bak bu da.
Canpaş.
Ne alaka?
Profil fotoğrafı da
Saat kaç lan? Saat yazmıyor.
19.50. 19.05 geçiyor.
Can Paş.
Canpaş.
Can Paş. Bak böyle kısa isim olsun ya. Can.
Millet sana mı soracak lan yazdığı ismi?
Can.
Paş.
Ya Can'ı niye biz büyük yazdık ki ya? Of.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. R V Furki.
Yakında daktilo gibi çalışacağız.
Hani yakında dırrrr
Dırr.
R R V Furki.
Ne ne ne?
R V Furki. R V Furki.
<laughs> R.
Oldu.
Lan oğlum dur. R V
Çiğdem arama.
Furki.
Furki değil lan, Furk. Ha, Furki.
Güzel isimmiş bak bu da. Yakıyor.
Cihilden Rest oldu.
Arkadaşlar bu sayede sizin isimleriniz var mı burada? Ben böyle yazıyorum ama. Oğlum.
Cihilden oldu. Allah izle.
İsim biraz değişik.
Çiğdem arama.
Tanımadığım isim.
Çiğdem arama.
Çiğdem Güldemi ile bir ilişkisi var mı acaba?
Hatta
Yani akraba olarak, akraba olarak.
<laughs> Nereden bileceksin oğlum?
Hani soy isimler aynı olduğu için.
Aramam lan onun soy ismi. Mal mısın? Onun soy ismi Gültaş'tı.
Yo, Gültaş değil oğlum.
<laughs> Oğlum Çiğdem, Çiğdem. Çiğdem, Çiğdem, Çiğdem.
Biz şeyi nasıl yapıyorduk?
Çiğdem arama.
Dur lan dur.
Çiğdem diye.
Şeyi nasıl yapıyorduk biz ya?
Neyi nasıl yapıyorduk?
Biliyordum aslında da. CRR'ye mi basıp şuna mı basıyorduk?
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Neyse S yazak gitsin.
Parantez S.
Word. W var mı? Varmış. Word.
World.
World.
L D. L D D'yi de bulursun inşallah.
Buldum buldum.
Çiğdem araba.
Dur şuna. Ne?
Çiğdem arama anlamama gittim.
Çiğdem araba.
Yunus 03.
Ne?
<laughs> Yunus 03 mü? Bak Yunus 03. Baba Hero Yunus 03.
Lan oğlum hangi ara oraya geldi?
<laughs> Daha gelmedi ki.
Bekle bir dakika.
Çiğdem arama.